Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir konuya geçeceğiz yine. Hadi o zaman hemen başlığımızı okuyalım. Bakın burada ne yazıyor? Geometrik şekilleri tanıyalım. Bugün sizlerle geometrik şekilleri tanıyacağız çocuklar. Ve bu şekillerin özellikleriyle ilgili konuşacağız. Hadi önce ne yapalım? Hep birlikte yönergeyi bir okuyalım. Aşağıdaki geometrik şekilleri inceleyelim. Yüzeyi geometrik şekle benzeyen nesnelere örnekler verelim. Önce birinci sıradaki geometrik şeklimize bakalım. Çocuklar bakın kendini zaten tanıtmış burada. Ne diyor? Ben kareyim. Dört kenarım, dört köşem var. Tüm kenarlarım eşit uzunluktadır. Ve bakın kendisine benzeyen nesnelerle ilgili örnekler vermiş. Mesela pencere, hediye kutusu. Bakın burada ne var? Televizyon, Sünger Bob. Bakın o da ona kareye benziyor değil mi? Çocuklar peki dört kenarım dört köşem var dedi ya, bir onları gösterelim isterseniz. Ben hemen renkli kalemlerimi alıyorum. Önce kırmızıyı aldım. Çocuklar biz bu geometrik şeklin üzerindeki şu çizgiye kenar diyoruz. Hatta kenar olduğunu şöyle ok işaretiyle yazalım. Bu kenardır çocuklar. Kenarların birleşimiyle de köşe oluşur. İşte şuradaki noktalar da köşelerdir çocuklar. Bunlar da köşe. Hadi şimdi sayalım kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4. 4 çizgi olduğuna göre 4 kenar var diyorum. Bakın iki kenar birleşiyor, köşeyi oluşturuyor. İki kenar yine birleşiyor, köşeyi oluşturuyor. Bu iki kenar birleşiyor, bu köşeyi oluşturuyor. Bu iki kenarla yukarıdaki kenar birleşiyor, buradaki köşeyi oluşturuyor. Demek ki köşe nasıl oluşuyor o zaman? İki kenarın birleşimiyle oluşuyor. Artık kenarla köşeyi sanırım çok daha iyi anladık değil mi? Karenin bakın 4 kenarı, 4 köşesi var. Ve ne dedi bakın şu çok önemli bir bilgi. Tüm kenarlarım eşit uzunluktadır diyor. Çocuklar bakın bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Bu kenar da eşit, bu kenar da eşit. Bunların hepsinin uzunlukları birbirine eşit çocuklar. Bu nedenle biz buna kare diyoruz. Kare zaten özel bir dörtgendir. Bunu da lütfen unutmayınız. Hadi şimdi ne yapalım? Yandaki şekli inceleyelim. Çocuklar bakın kendini tanıtmış yine. Ben üçgenim. Üç kenarım, üç köşem var.
Bakın kendisine benzeyen nesneleri de koymuş buraya. İşte pizza koymuş, sandviç koymuş, trafik tabelası koymuş. A harfini bile yazmışlar. Oo, piramitlerden bile koymuşlar çocuklar. Bakın bunların hepsi üçgene benziyor. Peki çocuklar, üç kenarım üç köşem var demişti. Hadi beraber sayalım. Gerçekten öyle mi? Önce kenarlarına bakalım. 1, 2, 3. Gerçekten de 3 kenarı var. Şimdi köşesini sayalım. 1, 2, 3. Aa çocuklar, 3 kenarı, 3 köşesi var gerçekten de. Demek ki üçgen bize kendini doğru tanıtmış. Hadi şimdi beraber yandaki geometrik şekli inceleyelim. Bakalım yandaki geometrik şeklimiz kimmiş? Ben dikdörtgenim. 4 kenarım, 4 köşem var. Karşılıklı iki kenarım uzun, iki kenarım kısadır. Bakın kendisine benzeyenlerin resimlerini de koymuş. Türk bayrağı, telefon, tahta, buzdolabı. Bakın bunlar dikdörtgene benziyor gerçekten de. Peki çocuklar, ne demişti? Dört kenarım, dört köşem var demişti. Hadi kenarlarını ve köşelerini sayalım mı birlikte? Önce kenarını sayalım. 1, 2, 3, 4. Gerçekten de 4 kenarı var. Peki köşelerini sayalım mı? 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane de köşesi var. Ama karenin de 4 kenarı 4 köşesi vardı. Bunun da 4 kenarı 4 köşesi var. Niye bunun adı kare? Neden bunun adı dikdörtgen söyler misiniz? Acaba neden olabilir? Aradaki fark ne? İkisini bir karşılaştırın bakalım. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? 4 kenarı var, 4 kenarı var, 4 köşesi var, 4 köşesi var. Peki aradaki fark ne? Hemen söylüyorum. Bakın buraya bir yıldız atmıştım. Karede özel bir durum vardı. Neydi? Karenin tüm kenarları eşit uzunluktaydı. Ama dikdörtgende öyle mi? Bakın. Karşılıklı kenarları uzun. Bu karşılıklı kenarı da kısa. Yani iki kenarı uzun, iki kenarı kısa çocuklar. Bu nedenle bunun adı kare, bunun adı da dikdörtgendir. Bunun da önemli cümlesi şu olduğu için karşılıklı iki kenarım uzun, iki kenarım kısadır cümlesi çok önemli. Oraya ne yaptım? Yıldız koydum. Hadi şimdi beraber yandaki geometrik şeklimizi inceleyelim. Ne diyor bakalım? Ben çemberim. Köşem ve kenarım yoktur. Çocuklar bakın gerçekten de dik çizgileri var mı bunun? Yok. Dik çizgileri olmadığına göre çocuklar kenarlar birleşerek köşeyi oluşturuyordu. Kenar yoksa zaten köşe de yoktur. O zaman demek ki kenarı ve köşesi olmayan geometrik şeklimizi sorduklarında ne diyeceğiz biz? Çemberdir diyeceğiz. Peki çocuklar çembere benzeyenlere bir bakalım. Bakın simit koymuş, tekerlek var, paramız var.
Can kurtaran yine bakın burada can simidi var. Ne var burada? Burada bir geminin neyi var? Söyleyin bakalım. Geminin dümeni var değil mi? Gemi dümeni. Bakın bu da neye benziyor yine? Çembere benziyor. Çocuklar sizlerle geometrik şeklimizi ne yaptık? Öğrendik. Hadi hemen tekrar edelim. Dört kenarı dört köşesi olan iki tane şeklimiz vardı. Birisi kare, birisi dikdörtgen. Ama ikisi arasındaki fark neydi? Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşitken dikdörtgenin ise iki kenarı uzun, iki kenarı kısaydı. Üç kenarı, üç köşesi olan şeklimiz hangisiydi? Üçgendi. Peki köşem ve kenarım yok diyordu. Kimdi bu? Çember. Çocuklar sizlerle birlikte geometrik şekillerimizi öğrendik. Artık bu konuyla ilgili sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Hadi hep birlikte 83. sayfayı açalım.